Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevilat-ı Kur'an adlı tefsirinden Fatiha Suresi kırkıncı ayet okuyoruz. Ey İsrailoğulları! Size lütfettiğim nimetleri hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de vaat ettiklerimi yerine getireyim ve yalnızca benden korkun. Ey İsrailoğulları! Size lütfettiğim nimetleri hatırlayın. Bu ilahi beyan birkaç şekilde yorumlanabilir. Nimetlerimi hatırlayın. Size özgür kıldığım nimetleri mesela sizden peygamberler, hükümdarlar yaptım. Hani Musa kavmine şöyle demişti. Ey kavmim! Allah'ın size lütfettiği nimetleri hatırlayın. Çünkü o içinizden peygamberler çıkardı ve sizi hükümdarlar yaptı. İnsanlardan hiçbirine vermediklerini size lütfetti. Meyandaki beyanda olduğu gibi. Nimetlerimi hatırlayın. Yani sizi Firavundan kurtardığımı, o sizi köle olarak çalıştırıyor, oğullarınızı öldürüyor, kızlarınızı hayatta bırakıyordu. Oğullarınızı öldürüyor, kızlarınızı hayatta bırakıyorlardı. Mealindeki ayette olduğu gibi. Nimetlerimi hatırlayın. İlahi beyanı aziz ve celil olan Allah'ın İsrailoğullarına lütfettiği kudret helvası ve bıldırcının yanı sıra bulutla gölge yapması ve benzeri lütuflar anlamına gelebilir. Cenab-ı Hak sözü edilen nimetleri başka hiçbir kimseye vermemiştir. İsrailoğulları binlerce bunlara nasıl nail olmakla seçkin kılmışlardır. Şöyle denilmiştir. Allah'ın İsrailoğullarına verdiği nimet Muhammed Aleyhisselam'ın Aleyhisselam'dır. O İsrailoğullarının din alanında anlaşmazlığa düştükleri, geçmiş peygamberlerin izlediği yolu anlamada farklı iddialar ileri sürdükleri bir dönemde gönderilmiştir. Bunun hikmeti anlaşmazlığa düştükleri hususlarda gerçeği kendilerine göstermesi ve delillere dayanarak onları belli bir fikir üzerinde birleşmeye sevk etmesiydi. Nitekim içine düştükleri anlaşmazlıklar kendilerini bu neticeyi sağlayacak ve dolayısıyla doğruluğa sabit olacak birine muhtaç hale getirmiştir. İşte bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam ilahi bir nimet olarak nübüvvetle görevlendirilmişti. İsrailoğullarının kurtuluşu bu peygambere itaat etmeye bağlıydı. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Nimetlerimi hatırlayın. Yani lütfettiğim nimetin şükrünü başkasına değil bana yöneltin. Sözü edilen ilahi beyandan maksat bu ise bu noktada İsrailoğullarıyla diğer insanlar eşit durumda bulunur. Çünkü nimetlere mazhar kılan herkes Rabbine şükretmekte görevlidir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Ya nimetin şükürle karşılanmasının emredilmesi onun dil ile ifade edilmesi değil, Allah'tan geldiğini bilmesini amaçlar. Zira insanın Allah'ın lütfettiği nimetlerin hepsine şükretmesi mümkün değildir. Onun yapacağı şey bunlardan birine şükürle mukabele etmekten aciz olduğunu ömrü boyunca itiraf etmesinden ibarettir.
Allah ile yapılan sözleşme misak. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Daha önce belirttiğimiz üzere Allah ile yapılan sözleşme iki şekildedir. Birincisi hilkat, yaratılış ahdidir. Şöyle ki Cenab-ı Hak herkesin yaratılışına, varlığını ve birliğini kanıtlayan delilleri yerleştirmiştir. İnsanı amaçsız icat etmediği, başıboş sorumsuz bırakmayacağı şuurunu vermiştir. İkincisi ise gönderdiği peygamberin dilinden aldığı risalet ahdidir. Şu ilahi beyanlarda ifade edildiği gibi Allah şöyle dedi. Eğer namaz kılar, zekat verir, elçilerime inanır, onları desteklerseniz ve bir de Allah'a veriyormuş gibi onun rızası için karşılıksız borç verirseniz günahlarınızı örter ve sizi zeminden ırmaklar akan cennetlere koyarım. Allah kendilerine kitap verilenlerden onu mutlak insanlara açıklayacak ve asla gizleyemeyeceksiniz diye söz almıştı. Bir zamanlar biz İsrailoğullarından Allah'tan başkasına kulluk etmeyeceksiniz, anne babaya, yakınlarınıza, yetimlere, yoksullara iyilik edeceksiniz diye söz almıştık. Ben de vaat ettiklerimi yerine getireyim, bu da cennettir. Günahlarınızı örter ve sizi zeminden ırmaklar akan cennetlere koyarım beyanında olduğu gibi. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Yani üzerinize yazdığım farzları eda edin. Nimetimin şükrünü bana yöneltin. Başkasına teşekkür etmeyin. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Yani Allah'ın peygamberlerden aldığı söz şu ilahi beyanlarda görüldüğü üzere, hani Allah peygamberlerinden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra elinizdeki vahiyleri tasdik eden bir peygamber geldiğinde ona mutlaka inanıp yardım edeceksiniz diye söz almıştı. Allah kendine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacak ve asla gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Bu durumda Allah'ın ahdi İsrailoğullarının vahiy ürünü olan kitaplarında Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetle görevlendirileceğine dair olan hususları tebrik etmek, onu onaylamak ve fiilen görevlendirildiğinde desteklemekten ibaret olur. Ve yalnızca benden korkun. Yani hükümranlık ve kudretimden korkun. Şöyle denilmiştir. Azabımdan ve göndereceğim belalardan korkun. Bir görüşe göre ahdimi bozmaktan ve gönderdiğim Peygamber Muhammed'in aleyhisselam niteliklerini gizlemekten korkun demektir. Velhamdülillah.